Evet, eğik düzlem ve günlük hayatta basit makineler neler, onlara bakacağız. Eğik düzlemin tanımı yükleri belirli bir yüksekliğe çıkarmanın zor olduğu durumlarda rampa düzenekleri yardımıyla daha az bir kuvvet uygulanarak cisimlerin istenilen yüksekliğe çıkartılabileceği durumlar eğik düzlemler olacak. Cisimleri belli bir yüksekliğe çıkarmak için oluşturulan rampa düzeneklerine eğik düzlem diyeceğiz. Eğik düzlemler kuvvet kazancı sağlamak için geliştirilen sistemler olacak. Eğik düzlemin özelliklerine bakacak olursak eğik düzlemin boyu, yüksekliği ve eğim açısı olarak bu şekilde gösterilebilir eğik düzlem. Eğik düzlem bir ucu diğer ucundan daha yüksekte olan rampalar üzerinde cisimlerin hareket ettiği yola eğik düzlemin boyu adı veriliyor. Eğik düzlemin tabanı ile en üst noktası arasındaki dik uzaklığa da yükseklik adı veriliyor. Bir eğik düzlemde eğik düzlemin yüksekliği sabit tutulmak şartıyla eğik düzlemin boyu arttırılırsa, yani şurası arttırılırsa eğim açısı azaltılıyor. Bu durumda kuvvet kazancı artacak, yoldan kayıp sağlanacak diyeceğiz. Eğim açısı kuvvetten kazancı azaltıyor, yoldan kaybı ise arttırıyor diyelim. Eğer eğik düzlemin boyu sabit tutulup yükseklik arttırılırsa eğim açısı artacağı için kuvvet kazancı azalacak, yoldan kayıp sağlanır diyoruz. Eğik düzlem de e, diğer basit makineler gibi işten ve enerjiden kazanç sağlamayacak. Kuvvetten kazanç var eğik düzlemde, yoldan kayıp var. İşten kazanç sağlamıyor, enerjiden de kazanç sağlamıyor diyelim. Eğik düzlemler her zaman kuvvetten kazanç sağladığı için günlük hayatta birçok alanda kullanılır. Örneğin merdivenler, tekerlekli sandalye kullanılan engelli bireyler için yapılan rampalar birer eğik düzlemdir. Engelli bireyler rampalar sayesinde yüksek yerlere daha kolay çıkabilirler diyelim. Burada da örneklerimiz var. Merdiven bir eğik düzlem, e, engelli rampası da bir eğik düzlem oluyor. Vida e, örneğine bakalım. Günlük hayatta birçok yerde rastladığımız vidayı silindirik bir çubuğun üzerine sarılmış eğik düzleme benzetebiliriz. Vida günlük hayatta oldukça sık kullanılır. Özellikle iki ayrı parça birbirine tutturmak için vida tercih edilir. E, vidada kuvvetten kazanç sağlanırken yoldan kayıp var. Vidada işten veya enerjiden de kazanç olmadığını söyleyelim. Eğik düzlemi silindirik bir kalemin etrafında doladığımız, e, doladığımızda e, vida elde ediyoruz. Vidanın görünümü de bu şekilde olacak. Vidada kuvvetten kazanç var, yoldan kayıp var. İşten kazanç sağlamıyor, enerjiden de kazanç sağlamıyor diyelim vida için.
Çıkrığa bakalım. Çıkrığın yapısında eş merkezi ve yarıçapları farklı iki veya daha fazla silindir bulunuyor. Şuradaki silindirleri görebilirsiniz. Çıkrık kolu döndürüldüğü zaman da e, e, aşağıdaki yük yukarıya doğru çekilmiş oluyor ipin sarılmasıyla beraber. Bu silindirlerden yükün bağlı olduğu silindirin yarıçapı R, e, yük kolu e, kuvvetin uygulandığı silindirin yarıçapı büyük R, kuvvet kolu olarak e, adlandırılacak diyeceğiz. Çıkrığa örneklere söyleyecek olursak kalemtıraş, anahtar, kıyma makinesi, el matkapları, el mikserleri, araç direksiyonları, kahve değirmeni, tornavidalar çıkrığa örnek oluyorlar. Çıkrıklarda çıkrık kolu yükün bağlı olduğu silindirin yarıçapından büyük ise yoldan kayıp, kuvvetten kazanç vardır. Ancak işten ve enerjiden kazanç yoktur. Çıkrıkta kuvvetten kazanç var, yoldan kayıp var, işten kazanç, enerjiden kazanç sağlanmaz diyelim. Dişli çark ve kasnaklar. Dişli çarkları daha çok bisikletlerde, motorların yapısında ve saat me- mekanizmalarında görebiliriz. Dişli çarklar eğer eş merkezli ise dönme yönleri aynı, farklı merkezli ise dişlerin dönme yönleri farklıdır diyeceğiz. Burada görüldüğü üzere eş merkezi hepsi aynı yönde dönüyor. Burada göreceğimiz üzere farklı merkezli olduğundan dolayı dönme yönlerinde zıt olduğunu görebiliriz. Kasnaklar genelde kuvveti aktarmak için kullanılıyor. Kasnaklar dişleri olmayan tekerlekler birbirlerine bir kayış ile bağlanıyor ve kuvvet aktarımı sağlıyorlar. Burada teleferik ve burada motorun bağlandığı kasnağı görebilirsiniz. Dişli çarklar ve kasnaklar enerjiden ve işten kazanç sağlanmaz. Günlük, günlük hayatta birçok makinenin yapısında birden fazla basit makinenin kullanıldığını görebiliriz. El mikserinin yapısında hem dişli çark hem çıkrık vardır. El mikserini kullanarak hem kuvvetin yönünü değiştirmiş hem de kuvvetten kazanç sağlamış oluruz. Bisikletin yapısında kaldıraç, eğik düzlem, çıkrık ve dişli çarkın olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi örneklerimize bakalım. Örnek on altı. Burada verilen aletleri basit makine çeşitleriyle eşleştiriniz demiş. Eğik düzleme örnek burada rampayı verebiliriz. Şuraya A yazabiliriz. Desteğin arada olduğu kaldıraça ise eşit kollu teraziyi örnek verebiliriz. Çıkrık örneğini ise kahve değirmeni olarak örneklendirebiliriz. Kuvvetin arada olduğu kaldıraç maşa olarak örneklendirilebilir. Yükün arada olduğu kaldıraç el arabası örneği olabilir. E, vida ise e, şişe kapağı örneği olabilir diyelim. Şurada F yazabiliriz.
E, aşağıdaki soruları yukarıda numaralandırılmış şekillere göre cevaplayınız. Makara ve kaldıraç çubuklarının ağırlıkları ihmal edilmiştir diye bize söylemiş. E, diyor ki hangisi ya da hangileri kuvvetten ya da yoldan kazanç sağlamaz? Görmüş olduğunuz desteğin ortada olduğu kaldıraç ve sabit makaralarda e, kuvvetten e, ya da yoldan kazanç sağlanmıyordu. E, hangisi ya da hangileri kuvvetten kazanç sağlarken yoldan kaybeder diyor. Hareketli makarada e, ağırlığın, daha doğrusu yükün arada olduğu kaldıraçlarda e, ve eğik düzlemde bunu görebiliyorduk. Onun için üç, dört ve beşi örnek verebiliriz. Hangisi ya da hangileri yoldan kazanç sağlarken kuvvetten kaybeder? Bakın burada e, yoldan kazanç var ama kuvvetten, kuvvetin ortada olduğu kaldıraçta olmadığını görüyoruz. Yalnız altı olacak. Aşağıda çerçeve içerisinde bazı ifadeler verilmiş. Bu ifadelerden uygun olanları kullanarak cümlelerde boş bırakılan yerleri doldurunuz diye bize sormuş. Hemen bakalım. E, çok az parçadan oluşarak iş yapma kolaylığı sağlayan makinelere ne diyorduk? Basit makineler ismini veriyorduk. Basit makineler diyoruz. Makas desteğin arada olduğu kaldıraçlara örnek olacak. Ortada, arada hemen şöyle e, atalım. Basit makinelerde kazanç sağlanmaz. Nereden kazanç sağlanmıyordu? İşten ve enerjiden. Şurada enerji var. Onun için enerjiden yazıyoruz. Enerjiden kazanç sağlanmaz. Palanga sistemlerinde makaralardan yararlanılır diyor. Sabit ve hareketli makaralardan yararlanılıyordu. Onları da şöyle gösterelim. Cımbız e, yük kolunun kuvvet kolundan e, daha büyük olduğu kaldıraçlar oluyordu. Yük kolu daha büyüktü. Onu şöyle yaptık. Sabit makaralarda sistem dengedeyken uygulanan kuvvetin büyüklüğü eşittir demiş. Yükün ağırlığı eşit olacak. Yükün ağırlığı eşit olacak diyelim. Ee, şöyle onu da attık. Eğik düzlemde eğim kuvvetten kazanç sağlar demiş. Ee, eğim azaldıkça diyeceğiz. Eğim azaldıkça e, kuvvetten kazanç sağlanır. Bazı parçaları birbirine sabitlemek için kullanılan eğik düzlemden oluşan neydi bunlar? Vidaydı. Birbirlerine sabitlemek için kullanılan vidaydı. Basit makinelerin bir araya gelmesiyle oluşturulmuş sistemlere ne diyorduk? Bileşik makineler ismini veriyorduk.
Bileşik makineler ismini veriyorduk. Onu da söyledik. Dişleri olmayan tekerleklerdir. Kasnakları söylemiştik. Kasnaklar buna örnek olacak diyelim. Evet, hepsini yapmış olduk. Şimdi burada da aşağıdaki bilgiler doğru ise D, yanlış ise Y ile ifade ediniz demiş. Eşit kollu terazi destek noktasının arada olduğu kaldıraç tipine örnektir. Doğru olacak. Sabit makara kuvvetten kazanç sağlar mı? Hayır. Sabit ve basit makineler iş yapma kolaylığı sağlar mı? Evet. Kaldıraçlarda işten kazanç sağlanabiliyor mu? Hayır. İşten ve enerjiden kazanç yoktu. Eğik düzlemlerde kuvvetten kayıp, yoldan ise kazanç vardır. Tam tersi olması lazım. Dişli çarklarda kuvvetin yönü değişmez diyor. Değişebilir. E, farklı bağlanma noktaları olursa. Kaldıraçlarda yük destek noktasına yaklaştıkça yükü dengeleyen kuvvet azalır demiş. Bu da doğru olacak. E, hareketli bir makarada e, kuvvetten kazanç sağlanmaz demiş. Sağlanır. Yanlış olacak. Palangalarda kuvvetten kazanç sağlanır. Evet, hareketli makaralar var. Tahterevalli uygulanan kuvvetin yönünü değiştirir. Evet, sabit e, desteğin ortada olduğu e, bir e, kaldıraç olduğundan dolayı kuvvetin yönünü değiştirir diyoruz. Aşağıda basit makineler ile ilgili verilen açıklamalardan hangisi doğrudur? Bazı basit makineler enerjiden kazanç sağlamaz, işten de kazanç sağlamaz. Palangalar çok büyük kuvvet kazancı sağlayan sistemlerdir. Evet, buna doğru diyebiliriz. elli Newton ağırlığında bir cisim aşağıda eğik düzlemlerden hangisiyle yukarı çıkarılırsa bu cisme en az kuvvet uygulanmış olur diyor. E, herhalde açının küçük olmasını isteyeceğiz. Onun için cevabımız Denizli olacak. Yukarıda verilen ifadelerden hangisi ya da hangileri doğrudur demiş. Bir iş yaparken basit makineler enerji tasarrufu sağlamaz. Bir iş yaparken basit makineler kolaylık sağlar. Basit makineler kuvvetin yönünü ve büyüklüğünü değiştirebilir. iki ve üç doğru olacak. Aşağıda verilen basit makina, makine çeşitlerinden hangisi çıkrık sistemine örnek olarak gösterilebilir demiş. Anahtarı gösterebiliriz. El arabası e, bildiğiniz üzere yükün arada olduğu merdiven eğik düzlem e, olarak karşımıza çıkıyordu.
Bir çıkrık düzeneği var. Yukarıda bir çıkrık düzeneği verilmiş. Bu düzenekte büyük R büyüktür küçük R olduğuna göre verilenlerden hangisi ya da hangileri ayrı ayrı yapılırsa kuvvet kazancı arttırılabilir. Büyük R'yi arttırmamız lazım. Küçük R'yi de azaltmamız lazım. E, zıttını yaparsak burada ne yapmış oluyoruz? Kuvvet kazancı sağlayabiliyoruz. Kuvvet kazancı istiyoruz. F'yi arttırmamız bize kayıp yaşatır. Onun için iki ve üç doğru oluyor. Aşağıda verilenlerden hangisi dişli çarkların kullanım alanlarından biri değildir? Bisikletlerde, saatlerde, motorlu taşıtlarda kullanılırken cep telefonlarında bunu görmüyoruz. Yukarıdakilerden hangileri bileşik makineye örnek verilmez diyor. Tahterevalli verilmez. Bileşik makineye örnek eğik düzlem de verilmez ama el arabası tekerleğinden dolayı, bisiklet tekerleğinden, çarklarından dolayı bileşik makineye örnek olacak. bir ve ikiyi veremiyoruz. üç ve dört bileşik makineye örnek olacak değil. Aşağıdakilerden hangisi basit makine değildir? Tükenmez kalem. Basit makine olmayacak. yirmi sekizinci soruya bakalım. Çıkrıkla alakalı doğru yanlış ifadelerini bizden istiyor. İçi dolu, içi su dolu kova F kuvvetiyle dengededir. Bu düzenekle ilgili olarak aşağıda verilen ifade hangisi doğru olanın başına D, yanlış olanın başına da Y yazalım demiş. Düzenek kuvvet kazancı sağlıyor mu? Evet, sağlıyor. R sabit tutulup büyük R arttırılırsa içi su dolu kova F kuvvetinden daha küçük bir kuvvetle dengede tutulabilir. Doğru. F kuvveti ve R sabit tutulup R arttırılırsa kova yukarı yönde hareket eder demiş. Ee, bu yanlış olacak. Aşağıya yönde hareket etmesi lazım. E, bu noktada düzenek iş yapma kolaylığı sağlıyor mu? Evet, basit makine. Enerjiden kazanç var mı? Hayır. İşten kazanç var mı? Hayır. Aşağıda düzeneklerde kasnak ve dişli çarkların dönüş yönlerini üzerlerine çizerek gösteriniz demiş. Kasnak ve e, burada dişler. Dişlerin merkezleri farklıysa zıt yönde dönüyordu. O zaman bu şöyle döner. Bu da şöyle döner diyebiliriz zıt yönde. Bunların merkezleri aynı. Şu aynı yönde dönecek ama şurası zıt yönde dönecek diyelim. Bu şekilde, daha doğrusu bu saat yönünde dönerken bu da saat yönünde dönmüş oluyor. Aynı yön oluyor. E, bu saat yönünde dönüyor gördüğünüz üzere. Bu da saat yönünde dönecek. Bu da saat yönünde dönecek. Burada ters bağlandığını görüyoruz. O zaman bu nasıl dönmesi lazım? E, şöyle saat yönünde dönüyordu. Bu zıt yönde şöyle gösterecek olursak saat yönün tersinde dönmesi gerekir diyoruz. Bağlanmasının farklı olmasından dolayı.
Yapısında birden fazla basit makine bulunduran e, makinelere bileşik makine adı verilir. E, buna göre aşağıdakilerden hangilerinin yapısında birden fazla basit makine vardır? E, araba motoru e, oltada vardı, e, el matkabında vardı, tornavidada yoktu e, burada. E, burada bir vinç var. Vinçte bunları görüyoruz. Baltada da olmadığını göreceğiz. <clears throat> Sema boyu elli santim, yüksekliği otuz santim olan eğik düzlemde bazı değişiklik yaparak bir ve ikinci düzenekleri hazırlıyormuş. Burada yolu uzatmış. Burada da yol aynı, yüksekliği arttırmış. E, dinamometre kuvveti ölçecek burada. E, hangileri gibi, hangisindeki gibi değişir diyor. Birincide kuvvetin azaldığını, ikincide de arttığını söyleyebiliriz. Aşağıdaki düzenekte P yükü F kuvvetiyle dengededir. Dinamometrede okunan değerin azaltılması için, yani kuvveti daha az kuvvet uygulamak istiyorum. Ne yapabilirim? Hangilerini yapabilirim? Onu soruyor. L boyunu arttırabilirim. P yükünü azaltabilirim. H yüksekliğini arttırsam kuvvetin artması lazım. Onun için Bursa doğru olacak. Sürtünmenin önemsiz olduğu aşağıdaki sistem dengededir. Buna göre hangileri doğrudur? Kaldıraç ve sabit makara düzenekte e, e, kuvvetten kazanç sağlamaz demiş burada. Doğru, kaldıraçlar ve sabit makara kuvvetten kazanç sağlamıyor idi. Çıkrık kuvvetten kazanç sağlıyor idi şurada. Eğik düzlem, çıkrık ve kaldıraç iş yapma kolaylığı sağlar. Bu da doğru olacak. Üçü de doğrudur diyoruz. Aşağıdaki araçlar basit makine çeşitleriyle eşleştirecektir. Buna göre doğru eşleşme hangisindeki gibi olmalıdır diyor. Kıyma makinesi çıkrık olacak. E, şişe kapağı vida olacak. Gazoz açacağı ise neye örnek oluyor? Kaldıraça örnek oluyor. E, bir e, Bursa, iki Adana, üç de C olacak diyelim. Çıkrığın yapısında eş merkezi ve yarıçapları farklı iki veya daha fazla silindir bulunur. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde çıkrık bulunmaz diyor. Kahve değirmeninde, tornavidada ve kapı kolunda çıkrıktan bahsedebiliyorduk. El arabası kaldıraça örnek olacak. Ahmet kuvvetin yönünü değiştirmek için aşağıdaki düzeneklerden uygun olanları kullanacaktır. Ahmet hangi düzenekleri kullanmalıdır? Evet, burada desteğin ortada olduğu ve sabit makaralarda kuvvetin yönü değiştirilebiliyor ama hareketli yön, hareketli e, makaralarda kuvvetin yönü değiştirilmiyordu. Onun için bir ve iki olacak.
En az iki çeşit basit makine içeren düzenekte bileşik makine deniyor. Bisiklet de farklı basit makineler içeren bir bileşik makine. Bisikletin yapısında bulunan basit makinelerden biri değildir. Çıkrık var, makara e, yok, kaldıraç var, dişli çark var. Makarayı göremiyoruz bisiklet yapısında. Onun için cevabımız Bursa oluyor.